Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane popüler undan e, kuru yufka hazırladım. Bu konu hakkında bana çok sorular geliyordu. Hangi unu kullanıyorsunuz, hangi markayı tavsiye edersiniz diye. Ben de iki tane kullandığım unun markasından e, bu şekilde bir video hazırlamak istedim sizler için. İsterseniz şimdi hemen yapılışına geçelim. Önce unları ayrı ayrı kabın içerisine alıyorum. İlk önce efsane undan üç bardak ekliyorum. Şimdi de Sinangil undan ekliyorum kabın içerisine arkadaşlar. Ve üzerlerine şöyle silme iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu unun içerisine bir karıştırıyorum. Unun ortasını havuz şeklinde açıp hamurunu yapıyorum. Açılması nasıl, kolay mı, zor mu? Bunu şimdi ilerleyen dakikalarda göreceğiz arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan birisi buydu bana. Ben de bugün böyle bir video hazırlamak istedim. İnşallah sizler için e, faydalı bir video olur. Birer bardak su ekledim arkadaşlar. Hamur biraz katı geldi ve şimdi birazcık daha su ekliyorum. Daha sonra spatulamı temizleyip elimle şöyle bir gelişigüzel toparlıyorum. Tezgahın üzerinde birazcık daha yoğuracağım. Şimdi efsane unun hamurunu toparladım. Tezgahın üzerine aldım ve diğerine geçiyorum. En çok bu iki markayı kullanıyorum arkadaşlar. Genellikle efsaneyi kullanıyorum. Efsaneyi bulamadığım zaman da mutlaka Sinangil alıyorum. İkisinden de memnunum ben. Şimdi aynı şekilde buna da birazcık daha su ekliyorum. Bunu da şöyle gelişigüzel toparlıyorum ve tezgahımın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerine birazcık un ekleyip hamurun ikisini de ayrı ayrı tezgahın üzerinde tekrar güzelce yoğuruyorum. Çünkü hamuru güzel yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Yufka açarken kolay açılması için hamurumuzun güzel yoğrulması çok önemli. Bunu her zaman belirtiyorum. İkisini de ayrı ayrı bezeleyeceğim ve ayrı ayrı nasıl açıldığını sizlere göstereceğim. Çok güzel bir şekilde yoğuralım. beşer dakika gibi veya dört dakika gibi bir süre yoğuralım. Şöyle pürüzsüz bir hale gelsin. Yumuşaklığı bu şekilde. Şimdi bunu hazırlıyorum ve kenara alıyorum. Sinangil una geçiyorum. Sinangille hazırladığım hamuru da tekrar tezgahın üzerinde güzelce yoğuruyorum.
Çok güzel bir şekilde yoğuralım. Renginde bir fark yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisinin rengi de beyaz. Efsaneyi bir kenara alıyorum. Üzerini kapatıp sinangili bezeliyorum. İlk önce sinangili açarak başlayacağım. Daha önce elli kiloluk un alıyordum ya da yirmi beş kiloluk fabrikadan. Onun rengi biraz bana esmer geldiği için efsane ve sinangil almaya karar verdim. Şimdi hep efsane ve sinangil kullanıyorum ben. E, fabrikadan aldığım unlar rengi daha koyu oldu. Şöyle yumuşaklığını da bir göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde yumuşak bir hamur yaptım. Hemen ilk bezemin altına ve üstüne un ekleyip şöyle hızlı bir şekilde açıyorum. Daha sonra da pişirmeye geçeceğim. Azar azar un ekleyerek açıyorum. Gördüğünüz gibi kolay şekilde açılıyor. Açmakta hiç zorlanmıyorum. Çok kolay bir şekilde açılıyor. Sinangilin açılması çok kolay oluyor arkadaşlar. Bunu sizlere belirteyim. Yani çok fazla uzun süre beklemeye gelmez. Yaptığınız zaman hemen açmanız gerekiyor. İnceliği de bu şekilde. Ben yufka ekmek yapmakta çok e, usta olduğum için benim için fark etmiyor. İkisini de kolay bir şekilde açıyorum. Ama yeni başlayan arkadaşlar için e, çok fazla uzun süre e, hamuru bekletirseniz açmakta biraz zorlanabilirsiniz. Bunu sinangil un için söylüyorum. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Pişerken de çok bir fark olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde pişiyor. Çevire çevire pişiriyorum. E, kuru yufka yaptığım için ben yavaş yavaş e, tek yönlü biraz fazla bekleterek kurutuyorum yufkaları. Güzel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Ekmekte de yırtılma bozulma olmadı. Şimdi şöyle hemen kısaca bir tane daha göstermek istiyorum. Bunu da ince bir şekilde açtım. Asla yırtılma bozulma olmadı. Gayet güzel incecik açıldı. Ee, bunu belirteyim arkadaşlar. Hiç bekletmeden açtım. Gördüğünüz gibi hiç dinlendirmeden açtım. Çok kolay bir şekilde açıldı. Sinangil'in bu özelliği var. Bunu belirtmek istiyorum. Efsane'de birazcık dinlendiriyorum. Ben bunu yapana kadar mesela efsane undan yaptığım hamur dinlenmiş oldu. Evet, gayet güzel pişti gördüğünüz gibi. Güzel göz göz kabarmaya başladı. Çevire çevire kurutuyorum bu şekilde.
Bu şekilde hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Islatmak için de püskürtmeli bir şişe kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu soru da bana çok soruluyor. İşte benim ekmeğim kuru oldu. Neden kuru oluyor? Püskürtmeli bir şişe kullanarak ekmeğinizi ıslatıp yumuşatabilirsiniz. Şimdi diğer hamura geçiyoruz. Efsaneye geçtik arkadaşlar. Yine bunu da bezeliyorum hızlı bir şekilde. Bezeleri hazırladıktan sonra hemen açma işlemine başlayacağım. Hamur güzel bir şekilde dinlenmiş. Efsane unu dinlendirmediğiniz zaman biraz daha zorlanabilirsiniz. Bunu dinlendirdiğiniz zaman daha güzel açılıyor. Yine bunun da yumuşaklığını gösterip hemen ilk bezemi açmaya başlıyorum. Bakın bunu da aynı şekilde yumuşak bir hamur hazırladım. Dinlendiği için kolay bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve sizin için faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak isterseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Sayfamda bu şekilde yufka ekmek, lavaş ekmek çeşitleri var. Hangisini isterseniz onu takip edebilirsiniz. Küçük yaştan beridir yufka ekmek yaptığım için bu tarz videolar sayfamda daha çok bulunuyor arkadaşlar. Sizler için böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ee, bu soru çok soruluyordu bana. Hangi unu kullanıyorsunuz, hangi marka daha kaliteli, hangisini önerirsiniz diye. Ben de iki tane kullandığım un markalarını sizlere bu şekilde göstermek istedim. Gördüğünüz gibi bunu da açtım arkadaşlar. Asla yırtılma ve bozulma olmadı. İncecik çok güzel bir şekilde açıldı. Bakın o kadar toparlıyorum, büzüştürüyorum ve yırtılmıyor. Tekrar açmaya başladım gördüğünüz gibi. Şöyle yakından bir daha inceliğini gösterip pişirmeye geçiyorum. Yufka ekmek pişirirken tavanın altını son ayara açalım arkadaşlar ocağımızı. Bakın göz göz kabarıyor. Bu da gayet güzel açıldı. Ee, ama bunun farkı tabii ki biz öbürünü açarken bu dinlenmiş oldu. Çok güzel bir şekilde de açıldı. E, poğaça tarzı hamur işlerinde de bunları kullanıyorum ben. Hiçbir fark olmuyor. İkisi de gayet güzel e, poğaça oluyor arkadaşlar. Rengi de beyaz oluyor. Söylediğim gibi fabrikadan aldığım unlar biraz daha esmer oluyordu. Onları bıraktım artık. Bunlara başladım.
Poğaçalarda ikisini de kullanıyorum. İkisini de öneririm sizlere. Sadece yufka ekmek açarken Sinangil daha kolay açılıyor ve daha çabuk kendini salıyor. Efsaneyi de dinlendirilmiş bir şekilde açarsanız o da daha kolay açılıyor. Şimdi bunu da pişiriyorum. Hiçbir sorun olmadan ikisi de kolay açıldı. Yırtılma, bozulma olmadı. Şimdi hepsini açtım arkadaşlar. Ee, üst kısımdakiler efsane. Şimdi efsaneyi kenara alıyorum. Alttakiler de Sinangil. Hepsini şöyle tek tek gösteriyorum. Hiçbirinde yırtılma, bozulma olmadı. Evet, artık Sinangil'e denk geldi. Burası Sinangil'den açtığımız yufka. Burası da efsaneyle açtığımız yufkalar arkadaşlar. Bakın şöyle kuruluğunda bir göstermek istiyorum sizlere. Gayet güzel de pişti altı üstü de. Bu da Sinangil. Benim favorim e, yufka ekmek açarken e, Sinangil'i tercih ediyorum. Çünkü daha kolay açılıyor. Hiç dinlendirmeden, vakit harcamadan hemen açmaya başlayabilirsiniz. Ama benim vaktim çok, ben yufka ekmek açmakta ustayım, ikisini de açarım diyorsanız e, efsaneyi de kullanabilirsiniz. Tabii ki biraz dinlendirerek açabilirsiniz. Ben ikisini de kullanıyorum arkadaşlar. İkisini de tavsiye ederim. Burada da videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.